Selamlar sevgili arkadaşım, kanalıma ve videoma hoş geldin. Birinci dönem ikinci yazılarımız geldi. Ben de bu videoyla birlikte yedinci sınıflarımızla beşinci yazılı hazırlığı videosunu yapıyorum. Daha önceki ilk dört videoyu izlemediysen mutlaka izle. Bundan sonra bir tane daha yapıp toplam altı videoda seni eksiksiz hazırlayacağım ve yüksek notlar aldıracağım. Zaten ilk dönem yüksek notlar alanlar yorumlarda bir kendini belli etsinler. İnşallah bu videoların altına yazılı sonuçlarınız açıklanınca da yüksek notlar aldığınızı yazacaksınız. Tek tek hepsini kalpleyeceğim. Ama senden bir ricam var. Videoyu sonuna kadar dikkatli izle ki ya benzer ya da aynı sorular çıkacak. Bundan sonra gelecek videoları kaçırmamak için abone olup bildirimleri açabilir. Bana destek olmak için videolarımı beğenip paylaşabilirsin. Hadi vakit kaybetmeyelim ve yazılıya başlayalım. Toplam yedi soru cevaplandıracağız. Zeki Doğan hocama çok teşekkür ediyorum. Birinci sorudayız. Sen bu yazılıdan kaç aldığında yorum bölümüne yazarsan sevinirim. bir. Kurtuluş, e, kurtuluş diyorum ya, özür dilerim. Kuruluş döneminde Padişah Yıldırım Beyazıt zamanında yaşanan hangi olay Osmanlı'nın yıkılma tehlikesi geçirmesine ve Fetret devrinin başlamasına neden olmuştur dedi. Ben hemen Yıldırım Beyazıt'la Timur'un yaptığı bir savaş hatırlıyorum ki bin dört yüz iki yılında olan Ankara Savaşı'yla bu dedikleri olmuştur. Ankara Savaşı'yla birlikte Yıldırım Beyazıt Timur'a yeniliyor. Esir düşüyor ve ülke oğulları arasında bir taht mücadelesine sahne oluyor ki devlet neredeyse yıkılmaya yaklaşıyor. on bir yıl devlet başsız kalıyordu. Bu döneme ne diyorduk? Fetret devri diyorduk. Cevabımız Ankara Savaşı olacak. İkinci soruya geldik. İkinci soruda bizlere Karadeniz ve Akdeniz'in bir Türk gölü olması hangi padişahlar döneminde gerçekleşmiştir? Osmanlı Devleti yükselme döneminde denizlerde yaptığı fetihlerle önemli bir güç haline gelmiştir. Bu dönemde bin dört yüz altmış birde Trabzon, bin dört yüz yetmiş altıda Kırım'ın alınmasıyla Karadeniz, Preveze Deniz Savaşı ile Akdeniz'i bir Türk gölü özelliğine kavuşmuştur. O zaman benim burada ne yapmam lazım? Şu Trabzon ve Kırım'ı fetheden padişahı bilmem lazım. Bir de Preveze'yi kazanan padişahı bilmem lazım. Karadeniz'in Türk Gölü olmasında tabii ki de ikinci Mehmet dönemini yazman gerekir ki buraya Fatih Sultan Mehmet yazsan da doğru cevap olacaktır. Fatih Sultan Mehmet döneminde Karadeniz bir Türk Gölü ya da denizi de diyebilirsin haline gelmiştir. Akdeniz'e geliyorum. Preveze Deniz Savaşı'nı yapan Kanuni Sultan Süleyman'dır. Kanuni Sultan Süleyman döneminde ne olmuştur? Akdeniz hakimiyeti pekişmiş ve Akdeniz'in tek hakimi Osmanlı olmuştur. Cevaplarımız bu şekilde olacaktır.
Hemen geldik üçüncü soruya. Buna göre Hint deniz yolunun bulunması hangi ticaret yolunun eski önemini kaybetmesine neden olmuştur? Coğrafi keşiflerle önce Afrika'nın güney ucu olan Ümitburnu'nun bulunması ve sonrasında Hint deniz yolunun keşfedilmesi ile Avrupalılar Hindistan ile doğrudan ticaret yapma imkanına kavuştular. Bu durum Osmanlı Devleti'ni ekonomik olarak büyük zarara uğrattı. Çünkü arkadaşlar Hindistan'dan Avrupa'ya giden ticaret yolu vardı bir tane. O yol bizim elimizdeydi. Baharat yolu. O yol eskisi kadar artık kullanılmayacak. Çünkü burayı kullanacaklar. Dolayısıyla baharat yolunun önemini kaybetmesine neden olmuştur. Bu da maalesef Osmanlı'yı zarara uğratmıştır. Geldik yazılının dördüncü sorusuna. Yeni çağda Avrupa'da meydana gelen aşağıdaki gelişmelerin hangi alanlarla ilgili olduğunu yazınız dedi. Rönesans'tan başlıyorum. Rönesans döneminde Avrupa'da özellikle bilim, sanat, edebiyat alanında çalışmalar yapılmıştır. O yüzden Rönesans'a bunları yazacaksın. Reform deyince anahtar kelime olarak, alan olarak tabii ki de aklına din gelecek. Çünkü Hristiyanlık dininde yapılan düzenlemelerdir. Aydınlanma çağına geldiğimizde buraya yazman gereken deney, gözlem, akıl ve bilim olacaktır. Akıl, bilim alanlarında çalışmalar yapılmıştır. Ve son olarak da sanayi inkılabında hangi alanda bir çalışma yapılmıştır? Üretim alanında, yani sonuç olarak ekonomik alanda çalışmalar yapılmıştır. Böylece dördüncü soruyu da tamamlıyoruz. Geliyoruz beşinci sorumuza. Soruda diyor ki Lale Devri'nde yapılan ıslahatlara üç tane örnek veriniz. Lale Devri Osmanlı Devleti'nin Avrupa'nın gerisinde kaldığı ilk defa kabul edildiği dönemdir. Ve bu dönemde Avrupa örnek alınarak yenilikler yapılıyor. İlk olarak buraya şunu yazman lazım. Avrupa'ya geçici elçiler gönderildi. Hemen yazıyorum. Avrupa'ya geçici elçiler gönderildi. Elçiler gönderildi. Bu ilk Lale Devri yeniliğidir. Bunun dışında çiçek aşısı uygulandı. Çiçek aşısı uygulandı. Bunu yazabilirsin. Bunun dışında buraya yazabileceğin ilk matbaa kuruldu. İlk matbaa kuruldu. Yine buraya yazabileceğin senin dördüncü özellik. E, ne yazabilirsin? İtfaiye teşkilatı kuruldu. İtfaiye teşkilatı, tulumbacılar deniliyor. İtfaiye teşkilatı kuruldu. Yabancı eserler Türkçe'ye çevrildi diyebilirsin. E, tercüme çalışmaları yapıldı diyebilirsin. Bunlar Lale Devri'nde yapılan yenilik hareketleridir. Geldik altıncı soruya.
Aşağıda görselleri verilen sanat dallarının adlarını yazınız dedi. Hemen bakalım. Osmanlı Devleti'nde sanat, kültür ve estetik alanında çok değerli eserler verilmiştir. Bu dönemde Ebru, tezhip, Çini ve hat sanatları Osmanlı'nın en önemli unsurları arasındadır. Osmanlı Devleti'nde bu sanatlar altın çağını yaşamıştır dedi. Aslında şurada bana yazmam gereken sanatların adlarını da vermiş. İlk gördüğün görsel Çini sanatıdır. O yüzden buraya Çini yazıyorum. Bunun dışında ikinci gördüğün görsel tezhip süsleme sanatıdır. Bunu yazıyorum. Üçüncü gördüğün görseli hepiniz zaten biliyorsunuz. Ebru sanatıdır. Bunu yazıyorum. Ve son olarak da hat sanatını yazarak altıncı soruyu da tamamlamış oluyorum. Geldik yazılımızın yedinci sorusuna. Yerleşmeyi etkileyen doğal faktörler ve beşeri faktörler vardır diyor. Buna göre aşağıdaki tabloya uygun bir şekilde doldurunuz. Şimdi yerleşmeyi neler etkiler? Doğal şeyler, yani bizim etkileyemediğimiz. Mesela bir yerin iklimi doğal olarak o yere yerleşmeyi etkiler. Yani çok soğuk yere kimse yerleşmez. Çok sıcak yere de kimse yerleşmez. Bu doğaldır. İnsan etkileyemiyor. O yüzden bu doğal faktördür. Sonra dağlık olması, yani yer şekilleri yerleşmeyi etkiler. Dağlık bir araziye yerleşmek zordur. Bunun dışında bitki örtüsü yine doğal bir faktördür. Yerleşmeyi etkiler. Yine buraya yazabileceğin su kaynakları vardır. Bunlar yerleşmeyi etkileyen doğal, yani insan etkisi olmayan faktörlerdir. Beşerilere gelecek olursak özellikle buraya ekonomik faaliyetleri yazman gerekir ki başla tarım diyebilirsin, ticaret diyebilirsin, işte turizm diyebilirsin, sanayi diyebilirsin, ulaşım diyebilirsin. Ee, bunun dışında aklıma daha ne gelecek? Eğitim, sağlık, bunlar hep insanla alakalı şeylerdir. Bir yere yerleşmeyi etkileyen insanla alakalılara beşeri diyoruz. Bunların hepsi beşeridir. Evet sevgili arkadaşım, böylece yedi soruluk yazılı çalışmamızı tamamlamış oluyoruz. Umarım senin için faydalı bir video olmuştur diyerek videomuzun sonuna geliyoruz. Bundan sonra bir video daha yayınlayacağım. O videoyu da mutlaka izle. İzlemediysen bundan öncekileri de izle ve yüksek notlar al. Bundan sonra gelecek videoları kaçırmamak için abone olup bildirimleri açabilir. Bana destek olmak için videolarımı beğenip paylaşabilirsin. Kendine iyi bak. Diğer video ve derslerde görüşmek üzere.